Sosyal medya platformları Facebook ve Instagram'ın sahibi Meta, gerçekleri kontrol etme uygulamasını kaldıracağını duyurdu. Yerine başka bir uygulama başlatılacağı açıklandı.
Facebook ve Instagram'daki gerçeklerin kontrolü uygulaması için yolun sonu göründü. Meta CEO'su Mark Zuckerberg bu platformlarda bağımsız üçüncü tarafların yaptığı gerçeklerin kontrolü uygulamasını sonlandırma kararı aldıklarını açıkladı. Zuckerberg bu kararın içeriklerin aşırı şekilde kontrol edilmesinin ve teyit edicilerin ön yargılı olmasının bir sonucu olarak alındığını belirtti. Meta gerçeklerin kontrolü yerine Elon Musk'ın X platformunda kullanılan topluluk notları modeline benzer bir uygulama başlatacak. Bu yeni sistem kullanıcılara içeriklerin yanıltıcı olup olmadığını değerlendirme imkanı verecek. Yeni sistem birkaç ay içinde devreye alınacak. Meta bu uygulamayı yıl boyunca iyileştirmeyi planlıyor.
Meta'nın bu yeni adımını ve etkilerini Teyit.org kurucusu Atakan Foça'yla değerlendireceğiz. Atakan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Meta'nın bilgi teyitleme uygulamasını kaldırması ve ifade kısıtlamalarını azaltması platform kullanıcıları üzerinde sizce nasıl bir etki yaratabilir? Yani bu değişiklikler ifade özgürlüğü ve yanlış bilgilendirme arasındaki dengeyi nasıl etkiler sizce?
Şimdi Meta'nın bu programı hayata geçirdiği bir döneme dönmek ve bu programın neden başladığını tekrar hatırlamak gerekiyor. 2016'da Trump ilk seçildiği zaman Facebook dahil olmak üzere pek çok sosyal medya platformu yanlış bilgiyi kontrolsüzce yaymakla sorumlu tutulmuş ve seçmeni manipüle etmeye dönük bir politika uyguladığına dair eleştiriye maruz kalmıştı. Facebook ve daha sonra başka sosyal medya platformları da kendi platformlarındaki yanlış bilginin dozunu azaltmak için teyit gibi üçüncü taraf haber doğrulama program organizasyonlarıyla çalışmaya başladı 2016-2017'den sonra. Şimdi geldiğimiz noktada hem Amerika'daki politik diskursun değişmesi, hem Meta ve Elon Musk'ın da yaratmış olduğu teknolojik oligarkların, internet oligarklarının yaratmış olduğu politik atmosfer biraz Trump'ın da seçilmesiyle farklı bir pozisyonlanmaya doğru kaymış gibi gözüküyor. Burada şunu söylemek gerekiyor. Biz bu programla Meta'ya aslında platformlarındaki hangi bilginin yanlış olduğuna dair uzun süredir bilgi sağlıyoruz. Ancak bu bilgiyle ne yapılacağına her zaman platform karar veriyor. Mark Zuckerberg'ün bu programın sonlanacağına dair yaptığı açıklamadaki en talihsiz noktalardan biri, üçüncü taraf haber doğrulama organizasyonlarının sansür ya da ifade özgürlüğünü daraltıcı politikalar uyguladığı ya da sizin haberinizde de geçtiği gibi politik yanlılık içinde olduğu. Bunların ikisine de ayrı ayrı cevap vermek gerekir. Öncelikle hangi haberin erişiminin düşürüleceği, hangisinin platformdan kaldırılacağı her zaman Meta'nın sorumluluğundaydı. Yani Bizim gibi platformların, bizim gibi organizasyonların bu karara karışma imkanı zaten olmadığı gibi hiçbir zaman şeffafça bilgi de paylaşılmadı. Dolayısıyla sansür iddiası bizim üzerimize atılmış doğru olmayan bir suçlama.
Evet.
İkincisi politik...
Buyurun.
Buyurun.
Buyurun lütfen.
Politik yanlılık konusunda da şunu söylemek gerekir. Teyit, ben teyit özelini söylüyorum ama küresel teyitçilik topluluğu içerisinde iki uluslararası ağ var. Bir tanesi Avrupa merkezli, bir tanesi Amerika merkezli. Bu ağlar her zaman bizim gibi kuruluşları politik yanlılık üzerinden bir yayın yapmadığına dair ve yaptığı yayının adil, tarafsız ve kaynaklara dayanıp dayanmadığına dair her yıl kontrol ediyor. Ve biz bu denetimlerden geçtiğimiz için Meta ile anlaşmamızı sürdürebiliyoruz. Yani dolayısıyla buna dair herhangi bir kanıt olmadığı gibi doğrudan Elon Musk ve Donald Trump'ın geliştirdiği bir söyleme Mark Zuckerberg'ün kaymış olduğunu anlayabiliyoruz.
Evet ve aslında sizin de belirttiğiniz gibi Meta'nın tarafsızlık algısı ve kamuoyundaki güvenilirliği de ciddi boyutlarda etkilenecek. Çünkü işte Mark Zuckerberg'ün de Trump yönetimiyle yakın ilişkilerini görüyoruz. İşte ilişkilerini güçlendirme çabaları var. Bir taraftan da Donald Trump'ın sosyal medya platformlarına yönelik eleştirileri var. Sizce bu eleştirilerin ardından yapılan bu değişiklikler dalga dalga yayılır mı? Yani diğer teknoloji devleri de benzer adımlar atmaya yönelir mi? Ne dersiniz?
Atabilir, şaşırtıcı olmaz. Zaten bu beklenmedik ya da şaşırtıcı bir karar da değildi doğrusu. Biz bu programın sonsuza kadar sürmeyeceğini ve Meta'nın başka önlemler almak için çalıştığını biliyoruz. Bunu küresel teyitçi topluluğunda her zaman konuştuğumuz ve buna dair önlemlerimizi aldığımız bir pozisyondaydık. Tabii ki ne olacak? Şimdi bu gerçekleri ayıklamak üzerine yaptığımız, dışarıdan verdiğimiz uzmanlık ortadan kalktıktan sonra biz Meta'da da Facebook ve Instagram'da da eskisine göre çok daha fazla dezenformatif içerikle karşılaşacağız. Meta'nın almış olduğu karara göre X'teki gibi bir Community Notes, topluluk notları uygulamasının geleceği bekleniyor. Ancak bu uygulamanın başarıya ulaşamadığı, yani yalan haberin dozunu düşüremediği çeşitli akademik araştırmalar tarafından sabit. Yani aslında efektifliği kanıtlanmış bir uygulama gelmiyor yerine. Aksine efektifliği kanıtlanmış bir uygulama kaldırılıyor ve bir politik söylemin oluşturduğu akıntıya kapılarak Meta ve belki daha sonra başka platformlarda benzer kararlar alacak. Şunu söylemem gerekiyor. Bu program Türkiye'de bitmiş değil. Biz hala Meta ile çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz gibi gözüküyor bu yıl içerisinde. Ama tabii ki yavaş yavaş Amerika'da önce başladı, sonra da diğer ülkelerden çekilmeye başlayacağını söyleyebiliriz. Şimdi burada şunu da eklemek gerekir. Elon Musk ve Donald Trump'ın yaratmış olduğu politik diskurs insanların komplo teorilerine inanmak, yalan haberi paylaşmak konusunda onları motive eden kaygılarından çok besleniyor. Yani aslında bu insanların gücü ellerinde tutmak için ifade özgürlüğü kalkanının arkasına sığınarak devamlı manipülatif içeriklerden güç devşirmek gibi bir stratejileri var. Bu stratejiyi farklı ülkelerde farklı iktidarların da uyguladığını takip edebiliriz, görebiliriz. Dolayısıyla Meta'yı bu konuda mevzi kaybettirerek aslında biraz kendi politik söylemlerinin içerisine çekmiş, toplumu da ürettikleri kaygıdan, yani bütün bu internet oligarklarının yarattığı dünya zaten başlı başına bir kaygı ve öfke atmosferi yaratırken yalan haberle bunun daha da tetiklendiğini, politikacıların da bu dalga üzerinde, bu kaygı dalgası üzerinde sörf yapmaya aday olduklarını tahmin edebiliriz, görebiliriz, düşünebiliriz. Zaten yaşanan da bu. Dolayısıyla buradaki sansür, ifade özgürlüğü gibi kılıflar tamamen belli bir politik söylemin mümkün oldukça öne çıkarılabilmesi, insanların yaşadıkları modern dünyaya dair karmaşıklığı anlamak, bunun içinden bir şekilde çıkmaya dönük kaygılarının, endişelerinin kullanılmasına dönük çok ciddi bozucu bir adım olduğunu düşünüyorum ben. Dolayısıyla bizim özelimizde, küresel teyitçi topluluğu üzerinde de dezenformasyonla mücadele, yani Meta ile biz bu anlaşmaya başladığımızda bütün topluluk, dünyadaki tüm teyitçiler bu anlaşmaya başladığında, bakın hatırlarsınız seçimler öncesinde Türkiye'de de yaşandı. Siyasetçilere yapılan montajlar, videoların manipüle edilmesi, sınır ötesi operasyon sırasında oyun görüntülerinin operasyondanmış gibi kullanılması, internet haber sitelerinde parodi haberlerin gerçekmiş gibi yayınlanması, eline domain alanın, eline haber sitesi alanın istediği gibi yalan haberi yayınlayabildiği bir ortam vardı.
Evet.
Şimdi Meta ile yaptığımız bu anlaşmadan sonra bunların platform içerisindeki görünürlüğü gittikçe azaldı.
Doğru.
Eskisi kadar karşılaşmazsınız. Bu anlaşmanın bir eseri. Yani haber siteleri bugün ya da büyük medya kuruluşları da olabilir, olmayabilir, fark etmez. İnternette yayın yapan herhangi bir mecra, Facebook sayfası da olabilir. Kolay kolay yalan haberi Facebook'ta, Instagram'da dolaşıma sokamaz. Ve bu yalan haberler, bu yanlış bilgiler hem seçimleri manipüle etmeye dönüktü, hem öfkeyi, kızgınlığı, ayrışmayı arttırmaya dönüktü.
Evet.
Dolayısıyla bunların dozunun yıllar içerisinde biz azaldığını veriyle sabit şekilde takip edebiliyoruz. Şimdi bu değişiklikten sonra ne olacak? Tekrar eski gündemlerimize geri döneceğiz. Yani kutuplaşmanın ne kadar arttığını, bunun üzerinde internet teknolojilerinin ne kadar etkili olduğunu tekrar konuşmaya başlayacağız. Burada bir güç savaşı vardı. Bu bilgi ortamı üzerinde belli bir politik diskursun egemenlik kurma savaşıydı ve bunu bir şekilde Meta üzerinde de başardığını görebiliriz.
Evet. Peki Atakan Bey, çok teşekkürler programımıza katıldığınız için. Teyit.org kurucusu Atakan Bey, Atakan Foça bizimleydi. Haber bülteni noktalıyoruz değerli izleyenler. Görüşmek dileğiyle.